Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft'ın nasıl indirildiğini, ücretsiz nasıl indirildiğini göstereceğim. Önce arkadaşlar Google'a giriyoruz. Biraz kasıyor da benimki. Sonra Minecraft APK indir diyoruz arkadaşlar. Sonra şuradan size beta sürümünü indireceğimiz için ona göre arkadaşlar beta şuradan beta sürümünü seçiyoruz arkadaşlar. Şuradan aşağıya gidiyoruz arkadaşlar. Şuraya basıyoruz arkadaşlar.
Burada 6 saniye bekliyoruz. Oyunu indir yazdı. Ondan sonra oyun indiri üstüne basıyoruz. Engelli veya izin ver diyebilirsiniz.
Sonra
Sonra devam et diyorsunuz. Sonra şuradaki çarpı işaretine, buraya sakın telefon numaranızı yazmayın. Çünkü yalan söylüyorlar. Buradaki çarpı işaretine basıyorsunuz.
evet arkadaşlar.
Sonra şöyle bakın. Şunun üstüne şunu şöyle, tamam. Yükleniyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar işte bunun gibi yükleniyor.
Burada.
Ama bizde yüklü olduğu için ben bunu kabul etmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü bizde var aynı Minecraft. Arkadaşlar Minecraft'ı işte şu an bu şekilde indiriyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar isterseniz bir kere daha gösterelim.
Tamam. Arkadaşlar evet isterseniz.
Şöyle Google'a yine gireceksiniz.
Evet arkadaşlar bir kere daha göstereyim. Hani çok isterseniz.
Google Minecraft APK indir diyorsunuz. Ondan sonra aşağı iniyorsunuz.
Beta sürümünü seçeceksiniz arkadaşlar. Bakın şimdi size göstereceğim. Şurada beta yazıyor.
Bunu.
Evet bunu seçiyorsunuz arkadaşlar. Sonra aşağıya iniyorsunuz. Buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Short or link diyor.
6 saniye bekleyeceğiz. Şurada oyunu indir.
Oyuna indir diyorsunuz arkadaşlar. Sonra devam et diyorsunuz arkadaşlar.
İsterseniz ne kadar güvenli olduğunu şuradan gösterebilirim.
Arkadaşlar bunu sakın doldurmayın. Kuzenimin dediği gibi bas oraya.
Şöyle. Şuraya basıyorsunuz.
Sonra tamam diyorsunuz.
Dur şuradan. Sonra şöyle.
Sonra bunu indiriyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar.
Bu kadar. Sonra yukarıya geliyor zaten.
Evet zaten yukarı geliyor. Buraya basıyorsunuz. Burada da sonrasını gösterelim istersen. Bundan sonra arkadaşlar buraya basıyorsunuz.
Hayır.
Sonra ayarlarda izin verme ne var? Oraya da basıyorsunuz. Sonra yükle diyor. Yükleye basıyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Yani hiçbir şey yapmıyorsunuz başka. Ana ekrana yerleşiyor arkadaşlar.
Zaten parasız.
Evet arkadaşlar. Evet videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın.
Lütfen.